Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere yine çok güzel iki renkli bir model göstereceğim. İplerim şöyle kar topu, krem ve e, saks mavisi diyorum ben bu renge. Saks mavisi. Efektten nasıl duruyor bilmiyorum ama çok güzel bir mavi. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, şöyle krem ipimi de biliyorsunuz zaten kullanıyorum sürekli. Tığ numaramı da göstereyim öncelikle. iki buçuk milimetre. Bu modelden şimdi ben sizlere yelek modeli göstereceğim hanımlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. İlk olarak mavi rengimle başlamak istiyorum. İlk olarak şöyle bir miktar zincir çekiyorum. Zincirlerimin herhangi bir sayısı yok. E, yapmak istediğiniz modele göre e, ölçeceksiniz. Yani ebatına göre sizler de zincir çekebilirsiniz. Ben şimdi göz kararı biraz bir zincir çekmek istiyorum hanımlar. Bu kadar zincirlerimin yeterli olacağını düşünüyorum. Tığımın başını alarak bakın bir, iki, üçüncü zincirime şöyle batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Tığımı sarıyorum. Yanındakine hemen batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Tığımı sarıyorum. Hemen yanındakine batarak ikili bir trabzan yapıyorum. üç tane yan yana yaptım. Bir de köşe trabzanım dört. Araya bir zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak bakın bir zincir atlıyorum. Sıradakine batarak yan yana buraya da yine üç tane ikili trabzan yapacağım hanımlar. Bakın yine bir zincir çekiyorum tığımı sararak. Bakın bir tane zincir atlıyorum. Sıradakine batarak yine yan yana üç tane şöyle ikili trabzan yapacağım. Aradaki bir zincirlik e, boşluğumuz, bu boşluk bize üst sırada lazım olacak. Bakın bir zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak bir tane zincir atlıyorum. İkinciye batarak şöyle ikili bir trabzan yapıyorum. Hemen yandaki zincire batıyorum. Yine ikili bir trabzan. Hemen yandakine batıyorum. İkili bir trabzan. Bakın üç tane yan yana yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak yine bir tane atlıyorum. İkinciye batarak yine yan yana üç tane trabzan yapıyorum. Bakın yine üç tane. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak bakın bir tane atlıyorum. Sıradakine batıyorum.
Bu şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz hanımlar. Bakın üç tane yapıyorum yan yana. Bir zincir çekiyorum, tığımı sararak bir zincir atlayarak ikinciye batıyorum. Yine aynı şekilde üç tane yan yana. Bu şekilde sona kadar gel. Evet, bana bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Bakın başlangıçta da dört tane trabzanımız olmuştu. üç tane, bir de köşe trabzanımızla birlikte bakın dört tane. Bitişte de yine aynı dört trabzanla kapatmış olduk. Daha sonra bir zincir çekiyorum ve modelimi çeviriyorum. Bakın hemen şöyle göstereceğim. Hemen dibindeki bakın ilk sık iğneye batarak sık iğne yapıyorum. Daha sonra buradaki bakın üç tane trabzanım vardı. Üçünün de tepesine batarak sıra sıra sık iğne yapıyorum bakın. Daha sonra bakın burada bir zincirlik boşluğumuz vardı. İçinden geçerek buraya da bir tane sık iğne. Daha sonra bakın buradaki üç trabzanımız vardı. Üçünün tepesine de yine batarak sık iğne yapıyorum. Bakın daha sonra bir zincirlik boşluğumuz vardı. Yine aynı şekilde batıyorum. Yine bakın üç trabzanım var. Bu şekilde bu sıramızı da tamamen sık iğne yapıyoruz. Bakın daha sonra buradaki boşluğun içinden geçerek buraya da bir sık iğne yapıyorum. Bakın yine burada üç trabzanım var. Yine bu üçüne de sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde bu sıramızı tamamen sık iğne üzerine oluşturuyoruz hanımlar. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde sık iğnelerimizi tamamlayalım. Trabzanlarımızın üzerine ve aradaki bir zincirlik boşluğumuz da dahil hepsine sık iğne yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Bakın buradaki boşluğumuza da girerek yine yani içinden geçiriyorum. Bakın bu şekilde şöyle göstereceğim. Sıramızın sonuna kadar tamamlayalım sık iğnelerimizi. Sıramın sonuna geldiğimde bakın son iki ilmeğim kaldıktan sonra artık krem rengime geçiyorum. Burada şu an e, mavi ipimizi koparmayacağız. Evet, daha sonra koparmamız gerekecek fakat şu an koparmayacağım. Bakın arkasından şu şekilde krem ipimi yani şu şekilde tutarak iki ilmekten krem ipimi geçiriyorum ve şu şekilde tekrar yapacağım hanımlar.
geçiriyorum. Daha sonra üzerine üç tane zincirimi çekiyorum ve mavi ipimi sıkıyorum. Bakın iyice sabitleştirdim. Daha sonra modelimi çeviriyorum. Bakın burada şu an üç tane zincirim var. üç zincir çektim. Tığımın başını alarak bakın buradaki şuradaki birinci boşluğa batarak içine girerek önce bir kez, sonra iki kez, sonra iki kez çıkıyorum. Daha sonra iki zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak bakın buradaki son trabzanımı saymıyorum. üç trabzanımdan sonraki boşluğa girerek yine alıyorum. Önce bir kez, sonra iki kez, sonra iki kez çıkıyorum. Bir çapraz görüntüsü oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak bakın şimdi ise sıradaki boşluğa gelerek önce bir kez, sonra iki kez, sonra iki kez çıkıyorum. Üzerine iki zincir çekiyorum. Tığımın başını alıyorum. Bakın bir öncekine tekrar dönerek aynı şekilde batıyorum. Önce bir kez, sonra iki kez, sonra iki kez bakın çapraz bir görüntü oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını alıyorum. Bakın sıradaki boşluğa gelerek batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Burada iki zincir çekiyorum. Tığımın başını alıyorum ve bakın geri dönerek bir öncekine dönerek batıyorum ve önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Araya bir zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak bakın bir öncekine batarak önce bir kez, sonra iki kez, sonra iki kez, üç seferde çıktım hanımlar. Üzerine iki zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak bakın bir öncekine tekrar dönerek önce bir kez, sonra iki kez, sonra iki kez çıkıyorum. Amaç şu çapraz görüntüyü oluşturabilmek. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak bakın hemen önündekine değil, bir sonraki boşluğa girerek önce bir kez, sonra iki kez, sonra iki kez çıkıyorum. Burada iki zincir çekiyorum. Tığımın başını alıyorum. Bakın buradan geri dönüyorum. Bir öncekine gelerek önce bir kez, sonra iki kez, sonra iki kez bakın çaprazlığı oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımı sarıyorum. Bakın sıradaki boşluğa gelerek yine üç seferde çıkarıyorum. Arasına iki zincir çekiyorum.
Tığımın başını alarak bakın bir öncekine gelerek yine üç seferde tığımdan çıkarıyorum. Bir zincir tığımı sarıyorum. Bakın yine bir ön, bir sonrakine yani öndekine batıyorum. Yine araya iki zincir tığı sararak bakın bir sonrakine tekrar dönerek yine aynı şekilde üçlü bir şekilde çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum, tığımı sarıyorum. Bakın burada yine üç trabzandan sonra dördüncünün arasına boşluğumuz var. Batarak yine üçlü bir trabzan yapıyoruz. Yine araya iki zincir tığı sararak bakın bir öncekine tekrar dönerek aynı şekilde yine çaprazımı oluşturuyorum. Daha sonra bakın burada tığımın başını alarak son zincir, son trabzanım var. Dörtlü trabzanım kenarında dördüncü yani trabzanım. Onun hemen zincirine şöyle batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Daha sonra ikili bir trabzan yapıyorum. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim hanımlar. Bakın buradan mavi ipimi kestim. Çünkü mavi ipimizi kesiyoruz bir üst sıraya geçmek için. Ama krem ipimizi hiç kesmeyeceğiz. Bunu hep yürütebileceğiz. Söylemiştim mavi ipimizi keseceğimizi. Artık onu kesme vaktimiz gelmişti ve kestik. Yine aynı şekilde bakın arkadan tutarak ilmeğin içinden geçiriyorum ve yine şu şekilde üç tane zincirini çekerek bakın krem ipimi sıkıyorum ve iyice sabitliyorum ve modelimi çeviriyorum. Şu an üç zincirimi çektim maviyle. Tığımın başını alarak bakın. Burada iki zincirlik çaprazın üzerinde bulunan şu iki zincirlik mesafeye batarak şöyle ikili bir trabzan yapıyorum. Tığımı sarıyorum. Aynı boşluğa tekrar ikili bir trabzan. Tığımı sarıyorum. Aynı boşluğa tekrar ikili bir trabzan. Bakın üç tane trabzan yaptım burada olduğu gibi. Araya bir zincir, tığımı sarıyorum bakın. Sıradaki iki zincirlik çaprazın üstündeki boşluğa geliyorum. Yine yan yana üç tane trabzanımı yapacağım. Bakın yaptım. Araya bir zincir, tığımı sarıyorum. Bakın sıradaki fıst, çaprazın üzerindeki iki zincirlik boşluğa Yine aynı şekilde yan yana üç tane bakın trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak bakın sıradaki şuradaki iki zincirlik boşluğa batarak yine aynı şekilde üç tane trabzanımı yapıyorum. Modelimiz artık tekrar arkadaşlar, bakın. Bakın bu sırayı tekrar ediyorum. Şimdi yine aynı şekilde bakın buradaki boşluğa batarak yine yan yana üç tane trabzanımı yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak bakın sıradaki boşluktaki alana batıyorum. Yine üç tane yan yana trabzan yapıyorum. Bakın bir zincir çekiyorum araya, bakın alt sıranın tekrarını yapıyorum, görüyorsunuz. Tığımın başını alıyorum. Yine aynı şekilde bu sıramızı tamamen bu şekilde sıramızın sonuna kadar ilerletiyoruz hanımlar. Sona kadar geldik. Sona geldiğimizde bir zincir çekerek hatırlıyorsanız modelimizi çeviriyoruz. Hemen bakın ilk dibinden başlayarak sık iğnesini yapıyoruz. Daha sonra buradaki üç trabzanımıza sık iğne yapıyoruz. Bakın. Daha sonra bakın bu aradaki bir zincirlik boşluğa girerek yine sık iğne yapıyoruz. Yine buradaki üç trabzanımıza sık iğne yapıyoruz. Şöyle. Modelimiz artık tekrar görüyorsunuz. Bu şekilde ilerliyor hanımlar. Güzel bir model. Güzel de duruyor. İki renkle de çok güzel oluyor. Bakın bu şekilde bu sıramızda tamamen sık iğne yapıyoruz. Bakın bu şekilde ilerliyoruz hanımlar. Bütün boşluklarımıza, yani aradaki bir zincirlik boşluğa ve bu trabzan üzerlerine sık iğnelerimizi yaparak sıramızın sonuna kadar gelelim hanımlar. Burada sona geldiğimizde yine üç trabzanımızın tepesine battıktan sonra buradaki dördüncü trabzanımıza da yine sık iğnesini yaptık. Burada iki ilmeğimiz kalınca tığımızda mavi çıkarıp krem ipi elimize sarıyoruz. Biliyorsunuz krem ipi koparmıyorduk hiç. Yürütecektik onu. Hemen iki ilmeğin arasından geçirerek Maviyle de sıkıyorum alttan. üç zincir çekiyorum ve modelimi çeviriyorum. Şimdi ise bakın bu sırayı tekrar göstereceğim. Artık dediğim gibi tekrar sırası. Tığımızı sarıyorduk. Bakın buradaki boşluğa girerek üçlü bir trabzan yapıyordum. Araya iki zincir çekiyoruz. Tığımızın başını alarak bakın bir öncekine hemen şuradaki üç trabzan ile bu köşede trabzan arasındaki boşluğa girerek yine üçlü bir trabzan yapıyoruz. Araya bir zincir çekiyoruz. Tığımın başını alarak bakın sıradaki boşluğa gelerek yine üçlü bir trabzan. Araya iki zincir, tığımı sarıyorum. Şimdi bir öncekine tekrar dönerek, yani normalde bütün boşluklara iki defa girmiş oluyoruz. Bakın araya bir zincir, tığımızı sararak bakın hemen öndeki boşluğa girerek yine üçlü bir trabzan, araya iki zincir, tığımı sarıyorum. Bakın bir sonrakine tekrar dönerek yine üçlü bir trabzan şeklinde çıkıyorum. Bir zincir sarıyoruz tığımızı. Bakın buraya değil, hiç girilmemiş olan sıradakine girerek üçlü bir şekilde çıkıyorum. Araya iki zincir, tığımı sararak tekrar diğerine dönerek bakın yine aynı şekilde batarak bir çapraz oluşturmaya çalışıyorum. Araya bir zincir çekerek tığımızı sarıyoruz. Yine aynı şekilde bakın hiç girilmemiş olana girerek ilk önce yine üçlü bir şekilde çıkıyorum. Araya iki zincir, tığ sararak bir öncekine tekrar dönüyorum. Bu modelde tamamen bu şekilde. Daha sonra biliyorsunuz mavi ipi buradan koparıp buradan tekrar yürüteceğiz. Yine şu iki zincirlik alanlara üçlü trabzanlar yapacağız. O şekilde model artık tekrara döndü hanımlar. Ben de zaten şu sıranın tekrarını göstermiştim şu an. Yapmak isteyen hanımlar videomu izleyerek bu modeli uygulayabilirler. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Ben renk uyumunu da modeli de çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi ben modelimi biraz daha büyütüp göstermek istiyorum. Evet, modelimi büyütmüş halim bakın bu şekilde. Gayet hoş, güzel bir yelek modeli. Şöyle de göstereyim. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir hanımlar.
Yapmak isteyen hanımlar videomu izleyerek e, modeli uygulayabilirsiniz. Güzel bir model tavsiye ediyorum. Kolay da bir model. Şimdiden yapmak isteyen hanımlara kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.